Merhaba arkadaşlar, Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla tabii ki sizlerleyiz. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet'tan yepyeni fotoğrafları sizler için hazırlamaya devam ediyoruz. Kanal yedinin sevilen dizilerinden olan ve reytingleri iyi sonuçlar alan Esaret dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenk Torun ve güzeller güzeli oyuncusu Mahassine Merabet'tan gelen yepyeni haberleri, dizimizin kamera arkasından gelen bilgileri anında sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.